Merhaba arkadaşlar, ben Furkan Oyunda. Ee, bugün sizlerle klasik çöpçülük arabasını tanıtacağım. Bunu kendim yaptım. Çöpçülük arabası bu. Adı üstünde çöpçü. Şimdi e, göstereyim ben bunu. Hepsini kendim yaptım. Hiç kimseden yardım almadım. Şimdi şöyle bir gezdireyim. Çöpçülük arabası. Yazıları mazıları okutayım. Şöyle. Okunmuyor pek. Özel, yani tablette okunuyor. Çöp kamyonu. Büyükşehir Belediyesi. Şöyle gezelim. Kulaklık düştü, bir dakika. Evet ee, arkadaşlar şurada plakamız var. sıfır altı otuz altı sıfır beş. Burada özel yazıyor. Burada çöp kamyonu yazıyor. Şöyle yanlara doğru gidelim. Arkadaşlar burada çöp kamyonu özel yazıyor. Şimdi bu, bunun arkası, kutunun şurası açılıyor. Ve içinde arkadaşlar bir adet kutu çıktı. Bakalım açık oldu. Şu anda gözükmüyor. Ben birazdan orayı ışık tutacağım. Şimdi klasik çöpçü arabalarında her zamanki bir lamba olacak tabii ki arkadaşlar. Lambamız burada, bakın. Bu sinyal vermiyor. Karanlıkta göstereyim ben size. Kapan kardeş. Bakın yerleri nasıl aydınlatıyor. Tamam arkadaşlar, <laughs> lamba açık kaldı, itiraf ediyor. Şimdi şuradan lambayı bir dakika. Evet, lambayı çıkarttık arkadaşlar. Ve kasa arkasını göstereyim size. Şöyle. Şöyle. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Evet, böyle. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz.